Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Chester hayranı ile oyun oynayacağız.
Así me gusta.
Tabi Chester hayranlıysa. Adın Deniz miydi lan Chester hayranı? Lan arkadaşımın hesabı ay bu değil. Arkadaşımın hesabı çalınmış. Dur, nerede o ya?
Har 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 yar.
Lan şu.
Game on.
Hep çalıyor. Hesap çalınmış cidden. Ah. Cidden hesap çalınmış lan.
Totally legit pirate over here.
Oo, Hadi evet. Bana Tiki seç dedi. Chester hayranı. Chester hayranı. Abo.
Har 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 yar.
Ay, ay, ay. Ay, Chester gitti. Lan aga ben Tikim lan, nasıl yeniyor o adamları? Hele Hele Spike hele bir. Ay, yenildim işte.
Watch it.
İyi ki dislike atmadılar. Yoksa çıldırırdım.
You kidding me?
Bak Piper like atıyor, sonra da şey. Aa,
Are you kidding me?
Aa. Hadi hadi yenersin. Yes. Kaç oradan. Bak bu turu yen, tamam mı? Bu turu yen, benim süperim doldu, onları kafama atacağım. Ulan Chester hayranı gitti lan, ben neye konuşuyorum? Bakayım. Abu abu Piper belli oldu. Lazali. Aga be. Başladım. Arkadaşlar devam ettik. Çek demiş bana. O yüzden devam ediyoruz. Duvarı kır oynuyor. Ben Frank'im. Wahahaha. Wahahaha. Ben de burayı kıracağım şimdi. Lan adam her yeri söktü gitti lan. Kimsin lan sen? Hı. Aa, süperim doldu Chester, sen bittin. Go. Gol. Gideyim, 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 gideyim. Hadi bir şansım var Chester hayran.
Victory. Tamam. Chester aynen. Hazır. Aga Pen beni zorlatıyor ya. Valla. Aga Pen nereye ne oluyor lan? Zehirletti adam bu. Çivi çivi çaba çaba dubi dubi baba baba mahi kopi dubi dubu bu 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 bu. Aga oradan vuruyorum işte. What ya? Hayır lan. Oy tamam, tam vakitte. Ananı arvadını. Hay. Oğlum ama böyle olmaz ki ya. Vallahi tam da
I've got the recipe for destruction.
Geri attım. Bak hiperimi boşuna harcamamak için yapıyorum Chester hayranı, bunu bil. Hiperimi harcamamak için yapıyorum. Oo! Hadi lan hadi. Lan! Lan! Allah Allah! Kafayı yiyor lan bu. Miyaki. Tamam. Onu anında durduracağım. Hileli Fred. Savaşçılar seçecekmiş. Hazır. Arkadaşlar bu arada elmaslarınızı harcamayın. Sakın. Elmaslarınızı harcamayın. Çünkü yılbaşı kostümleri gelecek ve nadir onlar. Ben Spike'ın... O Brock almış. Bende de var. Aga Brock'la ben biraz sıkışabilirim. Çünkü Brock... Lan ne oldu? Anında öldü.
Lan etkisiz ne? Yok. Aha. Hip süper dolmadı daha. Hileci. Hileci. Ne yapacağız şimdi? Ben de süper atayım bari.
Let's do this.
Chester hayran artık. Lan! Lan! Dur lan, ilk önce ben onu durduracağım. Chester hayranı. Duvarı kır demişsin. Ben de duvarı kırıyorum işte. Çok eğlenceli lan. Adam hareket etmiyor. Allah! Hareket etmeye başladı. Dev var.
Victory!
Vallahi bir an hareket etti. Al bende de var o kostüm.
Game on.
Zombrok. Sırf bunu yapmak için elmasımı biriktirdim, bunu almak için. Elmas kapmaca mı? Lan nakavt yapalım. Nerede o? Nakavt yapalım. Nakavt. Nakavt, nakavt, nakavt. Tek hesaplaşma. Dun. Du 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 dun dun dun. Na haydi nakavt oynayalım. Öyle bir şey demedim ki. Hazır değil. İşte hazır de bakalım. Nakavt mı? Lan sen var. Dynamike seçmiş bak, çakala bak. Aga Dynamike'da yani yenilirim ben. Abo.
Abo, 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 abo. Ben yenildim. Arkadaşlar, bana Fatiha Suri Ruhuma bir Fatiha okuyalım. Çünkü ben birazdan gebereceğim aga. Lan ne sprey sprey atıyorsun? Ar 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 yar. Gelmiyorum ki oraya. Gelmiyorum ki, saf mıyım? Saf mıyım ben? Gelmiyorum. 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 Süperi doldu. Hadi gelsin artık. Aga ne yapıyorsun şeylerle birlikte? Ne dislike atıyorsun? Çıkmıyorum işte. Hı. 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 Bak kendisi gel. Hadi gel artık. Aga ben öldüm. Lan! Hayvan herif. Arka köşeye sıkıştın. Bu kadar mıydı? Ha, iki tur daha var. Ha. Şimdi anlaşıldı. Aha. Hı. Lan ne dislike atıyor? Dislike Chester. Ananı avradını. Oğlum sen var ya sen Chester hayranı. Buradan sana sesleniyorum. Ne sen ne şerefsiz insansın lan. Ayıp lan. Agana bu yapılır mı lan? Sen var ya sen, sen var ya sen. Sen var ya sen var ya. Sen var ya top. Top musun? Top. Top. Bak top. Yine bekliyorum, hadi gel hadi. Hadi biraz daha sinirliyim şimdi. Ben de dislike yap. Aa, şeyler geliyor.
Ben de doğru düzgün atayım da. Dostluk böyle bitemez. Ya. Al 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 al. Chester Island senin ben koyayım lan. Senin ben
100% certified pirate.
Duello mu? Lan bu ne? Ne duello? Duello, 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 duello. Duello, duello. Duello, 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 duello. Buraya gel bu arada. 8 bit. Bit. Bit çocuk. Oba. Gel lan. Bak hadi gel, uzaktan vurma. Oy. Tamam. Nani. Nani de ben. Ama direkt ortaya gideceğim. Direkt. Allah senin belanı. Lan geliyor. Gelme. Şamama şamama. Şamama şamama şamama. Aa! Ananı arvadını. Kaybettim. Ha lan dur, ben kaybettim zannettim. Vallahi kaybettim zannettim lan. Bu düelloydu değil mi lan?
Lan orada şeyin, Spike'ın çorabının ne işi var? Lan ne alaka lan o? Hareket ediyor Spike'ın çorabı. Şimdi gittim ağzına. You seni lovely. 15. İsini lovely. Luli. Lan ne yaptın lan? Dostluk savaşı hala oynuyor. Hazırız. O hazırım. Hazırmış lan adam. Ben ne diyorum? Apo. Bir dakika lan, bot mu? Lan niye bot? Lan Chester nerede? Aa. Her neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.